Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Şimdi sıra geldi. Evet, şimdi sıra geldi toprak grubuna. Toprak grubundan önce oğlaklarla başlayalım. Ondan sonra Başak, ondan sonra da boğayı yapalım. Tamam mı? Öyle yapalım. Neymiş efendim? Temmuz ayında oğlakları neler bekliyor? Temmuz ayındaki etkiler Oğlak Burcu'na nelerdir diyelim. Ve açılışa başlayalım. Haydi bismillah. Biraz kendinizi blokajlamışsınız. Yani bazı şeyleri istiyor da yapamıyormuş gibi bir durumunuz var. Kendinizi yeterince kuvvetli bulamıyorsunuz bazı şeyleri yapıp etmek için. Öyle anlaşılıyor. Evet. Temmuz'da biraz blokaj var. Bakalım. Evet. İyi bayramlar diliyorum hepinize. <clears throat> Şimdi sevgili oğlaklar, öncelikle bayram civarında, yani Haziran'ın sonları ve Temmuz'un ilk başları gibi, tamam mı, bu yirmi beşi yirmi altısı yani bugünlerde başlayıp da Temmuz'un başına doğru sarkacak durum biraz hey heyleriniz tepenizde. Tamam mı? Sinirler bozuk. Ağaçlar bakar mısınız? Fırtınadan eğilmişler. Rüzgar, bulutlu havalar, kılıç kalkmış havada böyle hmm, vaziyette. Hey heyler tepede. Sonra dengeye geliyorsunuz. Biraz sakinleşiyorsunuz. İyi bir devre başlıyor. Gayet güzelken, gayet iyiyken Sizin üst makamlarınız ya, ya da aile büyüklerinden birisi, bir büyüğünüz, e, ya onun bir sağlık haberine canınız sıkılacak, ondan sonra biraz keyfiniz kaçacak. Bunu neden aile büyüğü dedim? Çünkü altlı üstlü şöyle çıktı. Alttaki aile büyükleri. Ee, bakın şurada kır saçlı bir dede oturuyor. Köpekler, torunlar ve çocukları, gelini, damadı öldü, neyse işte, oğlu moğlu falan. Onların üstünde çıkıyor bu. Tamam mı? Ve <clears throat> sizin büyüğünüz bir baba olabilir, bir anne olabilir. O sağlık açısından bir darbe yemiş olabilir. Yani bir hastalık olabilir. Onu biraz canınız sıkılıyor. Fakat e, bir koruma var. Nereden anlıyoruz onu? Şu Aziz kartından anlıyoruz. Aziz kart. Bu kart koruma karttır. Çok iyi bir topluluğun içine dahil olacaksınız. Ee, güzel bir e, atmosfer, böyle bir sosyal e, şey etkinlikte bulunacaksınız. Ya bir vakıftır ya bir dernektir ya da itikadınıza göre bu aziz dediğimiz, yani sizin itikadınızı, dini şeyinizi bilemiyorum. Ya bir hakikaten azizdir ya da İslamsa bir ermiş derviş neyse, öyle birileriyle mi temasa geçeceksiniz? Ya da öyle bir yerlere mi gideceksiniz, türbe mürbe gibi? Ya da şapeller, bilmem kiliseler, şöyle böyle dualar falan olabilir. Çünkü bir, sizi bayağı sarsacak bu haber. Anlatabildim mi? E tabii ya, ebeveynlerinin bir rahatsızlığını duyunca bir evlat yani üzülmez mi? Üzülür. Ama hayatın gerçeği de bu yani. Yapabilecek bir şey yok.
İşte bu önceden ne diyor? Dengeye bakmak lazım, dengeye. Dengeli olmak lazım. Kapıp koy vermemek lazım. Bu kağıt ikaz ediyor sizi. Kendinizi bırakmayacaksınız. Öyle şeylere teslim olmayacaksınız. Siz ayakta duracaksınız ki onlara bir faydanız olsun yani, değil mi? Onlar sizin üzüldüğünüzü görerek daha çok üzülürler. O da hiç işe yaramaz yani. Moral vereceksiniz. Ondan sonra aa, müthiş bir fırsat çıkıyor bu arada. İyiye doğru gidiyor herhalde sizinki. Evet. Ne iyileşme gösteriyor hem. Evet. Ondan sonra sağlığında bir düzelme falan oluyor diyebiliriz. Ve de siz bir fırsata, bir şeye e, ulaşıyorsunuz. Ve bir e, aşk meşk meselesi falan da olabilir bu. Evde mutluluklu havaları esiyor. Tamam mı? Babalar düzeliyor. Anneler neyse bir parça. Ondan sonra Temmuz'un ortaları gibi böyle hoşluklar yaşayacaksınız. Ailecek pikniğe gitmeler, bilmem neler, eğlenceler, şunlar bunlar, tamam mı? Böyle bir güzellik var size. Harika. Ve bir arınma devresi. Bu Joker birçok şeyden, böyle toksik ilişkilerden, kötü ilişkilerden arınmadır, uzaklaşmadır falan. Kendinizi çok arınmış, pürüpak hissediyor olabilirsiniz. Yani bir takım karmalar bitmiş, bir takım kimselerin ahı varsa o ahlar sanki silinmiş gibi, defter böyle temize çekilmiş gibi falan. Güzel bir yolculuğa da başlıyor olabilirsiniz. Yani hayatınızda yepyeni sıfırdan bir e, şeye başlıyor olabilirsiniz. Temmuz sizin bütün olumsuz ne varsa, tamam mı? Ne varsa bütün olumsuz her şeyi silip pürüpak olması demektir. Evi de temizleyeceksiniz besbelli. Böyle eskiler meskiler atılacak, dolaplar falan temizlenecek, arınacak falan, öyle bir şeyler de yapacak olabilirsiniz. Durum budur. Tamam mı? Evet, burayı geçtik. Tarot okumamız bu. Fakat bununla bitmedi tabii ki. Bayram armağanı yapıyoruz. Efendim, bayram için şimdi derin derin e, diyafram nefesleri alıyorsunuz birkaç defa ve Bir niyete yöneliyorsunuz. Bir niyet tutun bakalım. Niyet edin bir şeylere. Bakalım kartlarımız en doğru, en sağlam mesajı size versin. Sevgili oğlaklara gelsin. Sevgili oğlaklara. Bu nedir ya? Ne olmuş ki böyle? Şımarıklık diyor. Dikkat dikkat, şımarmıyoruz. Hiçbir şeyi israf edemezsin. Hiçbir şeyi israf edemezsin. İsraf etmek seni hayatının her alanında zora sokar. Bereketini ve bütünlüğünü kaybettirir. Artılarına odaklan ve olgun kararlar al. Nasıl? Hani sıfırlanma çıktı ya şeyde. Aa, hani arınmak için böyle bir takım şeylerimi gözden çıkarttın. Lüzumlu, lüzumsuz. Lüzumlu, lüzumluları vermeyeceksin yani demek ki. Ne diyor? Hiçbir şeyi israf edemezsin. İsraf etmek seni hayatının her alanında zora sokar. Bereketini ve bütünlüğünü kaybettirir. Artılarına odaklan ve olgun kararlar al. Artılarına. Yani bu toksik, bu bilmem ne falan böyle negatiften bakma da iyi taraflarını gör. İnsanları da böyle harcamayıp gönderme, sıfırlayacağım diye böyle hani şu toksik, bu bilmem ne, şunu şu artılarına bak. Vereceğim bir şey mesela bunu ileride kullanabilir miyim? Şöyle bir şey israf zamanı değil zaten, böyle şımarıklık yok diyor kağıtlar. Efendim hepinizi öpüyorum, kucaklıyorum, iyi bayramlar diliyorum, sağlık, afiyetle, huzurla yola çıkacaklar, dikkat edin, tamam mı? Ondan sonra kendinize iyi bakın. Likelayın, yorum yazın, lütfen abone olun ve de lütfen çevrenizdeki hayvanları da düşünerek bir kap su, bir kap mama falan koyun ya. Tamam mı? Hava çok ısındı çünkü. Çok sıcak oldu dışarısı. Yanıyorlar cayır cayır yani çocuklar. Hadi hoşça kalın. İyi bayramlar.